Arkadaşlar merhaba. Bu haftaki eğitim videomuzda boksa yeni başlayanlar için adımlı yumruk atmayı öğretmeye ya da göstermeye çalışacağım. Ee, boksa yeni başlayan arkadaşlarımız bu teknikleri ya da bu tekniği sıkça yapsın ki daha hızlı ilerlemesi için ve aynı zamanda da tekniğin daha iyi oturması için. Çünkü boksta biliyorsunuz e, ayak ve e, yumruklar birbiriyle koordineli bir şekilde çalışması gerekiyor. Aksi halde e, çok yetersiz e, kalırız. Şimdi temeli biliyoruz artık. Zaten yeni başlayanlar ilk antrenmanda genelde temeli çalışır ama kısa da olsa göstereyim. Ayakları birleştiriyoruz. Parmak uçları yana doğru açıyoruz. Daha sonra topukları yana doğru açıyoruz. Gördüğünüz gibi V şeklini aldı ayaklarım. Daha sonra solak ya da sağlak e, durumuna göre de ayakları geri bir tane adım geri alacağız. Yani örneğin ben düz garddaysam sağ ayağımı geri alacağım. Ama ters garddaysam sol ayağımı geri alacağım. Bu da az önce de belirttiğim gibi solak ya da sağlak durumuna göre değişebiliyor. Ben yine pozisyonumu alacağım çünkü ben düz gardda yani sağlak olarak devam edeceğim. Sağ ayağımı bir adım geri alıyorum ve dans ediyorum. Dans yaparken arkadaşlar tekvando gibi ya da diğer branşlar gibi bu değil de yukarı değil de ileri geri ve bunu yaparken gardımı mutlaka alıyorum. Ve şimdi yavaş bir şekilde yapalım ilk etapta. Adım atıyorum, bakın ilk etapta sadece adım atıyorum. bir, iki, bir, iki. Arka ayağım sabit, sadece ön ayağımla. bir, iki, bir, iki. Ve bu da ortalama bir karış ya da yirmi otuz santim öndeki ayak gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Ve ilk etapta gardımı alıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde çalışıyorum. bir, çalışıyorum. iki, evet. Belli bir süre yaptıktan sonra ve yumruğu ekliyorum. Yani direkt yumruğu ekliyorum. Dans ediyorum. bir. Dans ediyorum. iki. Gördüğünüz gibi yumruğum ve ayağım aynı anda gidiyor.
Ve bunu inanılmaz bir şekilde e, katkısı olur. Özellikle e, orta seviye geçişinizde orta seviyede daha rahat dövüşmenizi sağlayacaktır. Çünkü e, olduğumuz yerde değil de hareketli yapmamız gerekiyor boksu ve özellikle bu adımlamalar e, önemli e, rol oynuyor. Şimdi tekrar dans ediyorum. bir, iki, üç, dans ediyorum. bir, iki, bir, iki, bir, iki. Yani yumruk atarken kesinlikle mutlaka ayağımla beraber hamle e, yapıyorum. Tabii bunu arttırabilirim de arkadaşlar. Örneğin iki tane üst üste yapabilirim. Ama bu sefer olduğum yerde değil de bakın bir, arka ayak takip etti. İki, arka ayak takip etti. Üç, arka ayak takip etti. Yani yumruk attığımda sol gidiyor ama sağ uzaklaştığı için hemen geri geliyor sağ. Takip ediyor, solu takip ediyor. Çünkü devamlı öne doğru hamle yaptığım için sağda sağ ayağımda sol ayağıma ayak uyduruyor. Tekrar yapalım. Mesela boşta ve önemli konulardan birisi de budur arkadaşlar. Şuna dikkat edin. Ee, yumruğu böyle düz değil de kalçayı da hafif çevirin bakın. Evet. Şimdi adımlı yapalım. bir, iki, üç. Tekrar geri geliyorum. bir, iki, üç. Tekrar geri geliyorum. Bunu sürekli çalışmamız gerekiyor. Çünkü bu adımlı yumruk gerçekten de işimize çok yarıyor. Ee, sparring yani antrenman maçı yaptığımızda da örneğin bir, vurup kaçacağız. Bir, vurup kaçacağız. Çünkü eğer altyapıyı oluşturursak, önceden çalışıp refleks haline getirirsek antrenman maçında yapmamız daha kolay olacaktır. Ama tutup bir iki sefer çalıştıktan sonra denersek çok da işimize yaramayacaktır. Çünkü alışkın olmadığımız bir tekniği, yani çalışmadığımız bir tekniği ringde uygulamamız ya da sparringde uygulamamız biraz zor olacaktır. Buna dikkat edelim. Şimdi hocam sadece sol mu atacağız? Tabii ki değil. Bunda sağ da ekleyebiliriz ya da kombinasyon da yapabiliriz. Örneğin bir vuruyoruz ya arkadaşlar. bir, iki, üç, dört geri çıkıyorum. bir, iki, üç, dört geri çıkıyorum. Yani solla hep giriş yapıyorum. Daha sonra sağdan devam ediyorum. Bütün kombinasyonları yapıyorum. Ama şuna da dikkat etmem gerekiyor. Ee, silahları çok sevmiyorum ama ben hep e, silahla mermi gibi düşünüyorum. Çünkü ben bunu vurduğumda sağ dirseğim geride, sağa vurduğumda sol dirseğim geride, solu vurduğumda sağ dirseğim geride. Yani yumruk atarken kesinlikle omuzlar sabit, sadece kollar gidiyor değil. Sağa vurduğumda sol geride, solu vurduğumda sağ geride. Hangi yumruk olursa olsun bir tanesi geriye geliyor. Yani darbe atımına hazır hale geliyor. Çünkü ben sağa attım. E, solum öndeyse solumu istediğim gibi vuramam. Onun için geri çekeceğim ki daha sağlam bir yumruk atabileyim. Aksi halde e, hem kuvvetinden düşürmüş olurum hem de istediğim gibi hız yakalayamam. Ve bu da e, çeşitli e, sakatlıklara da sebep olabilir. Örneğin e, bilek sakatlıklarına. Çünkü yanlış yumruk attığımızda e, bu sakatlıklar da oluşabiliyor arkadaşlar. Şimdi kombinasyonunu yapalım. Az önce adımlıyı çalışmıştık. Şimdi kombinasyonunu yaptığımızda dans ediyoruz. Bakın bir, iki, üç geri çıktım. bir, iki, üç, dört geri çıktım. Yani bitiriş e, yumruğu önemli değil arkadaşlar. Siz e, belirlediğiniz kombinasyonları çalışarak e, bunları e, devam edebilirsiniz. Örneğin ben sol direk giriyorum. Sağ sol sağ kroşe çıkıyorum. Siz şunu da yapabilirsiniz. Sol sol bir, iki, üç, dört çıkabilirsiniz. Sol sağ sol geri gelebilirsiniz. Yani e, bunun sonu yok. Devamlı bu kombinasyonları kendinizde e, zenginleştirebilirsiniz. Sadece şunu söyleyeyim. Bunu, bu hareketleri yaptığınızda kesinlikle e, topuklarınızın üzerine çok baskı uygulamayın. Genelde parmak uçları üstünde dans edin. Ne olursa olsun. Çünkü parmak uçları üstünde dans ettiğimizde işimiz biraz daha kolay oluyor. Kıvraklık biraz daha üst seviyeye çıkıyor ve hem kaçışları hem kuvveti, yani hem kaçışları daha iyi yaparız hem de kuvveti karşı tarafa daha iyi uygularız. O yüzden buna çok çok önem verin. Dans yaparken e, ayaklarınız ağrıyorsa bu ne demek oluyor? Kalf kasınızda bir zayıflık var demektir. O da neye tekabül ediyor arkadaşlar? İp atlayacağız. Yani eğer bacaklarda e, devamlı dans ettiğimizde sıkıntı oluşuyorsa mutlaka ip atlamamız gerekiyor. Daha önceki videolarda da ben söyledim. Eğer boks yapıyorsak, ip atlamıyorsak tam anlamıyla boks yapmış sayılmayız. Çünkü boks demek ip atlamak demek. E zaten e, ben şunu söyleyeyim. Herhangi bir ip atladığında bile ben ipi gördüğümde aklıma hemen boks gelir. Çünkü gerçekten de iple boks hani bir bütün. Ee, onun için mutlaka e, ayaklarımız zayıfsa bunları çalışalım.
Evet, bir de daha önceki videolarda da yanlış hatırlamıyorsam ifade etmiştim ama burada da üzerinden geçeyim kısa da olsa. Şimdi biz ne yaptık? Sola doğru hamle yaptık ama sol yumrukla ve ayak yumruk aynı anda gidip geldi. Doğru mu? Şimdi hocam ben adım gittim. E, sağa geriye doğru böyle mi geleyim? Değil. E, biz tamam teknik çalışıyoruz ama ben kendim örneğin maç antrenman yaptığımda bir, iki, geri kaçarken de gevşemeyelim. Örneğin az önce dediğim gibi sol, sol, sol adımla girdim. Ben geriye çıkarken dikkat edin, gardımı alıyorum. Sanki maçtaymışım ve rakip bana hamleler, yani e, saldırı esnasında ben geri kaçıyorum. Hem gardımı boşlamıyorum hem de ayak pozisyonumu bozmadan düzgün nizami bir şekilde geri kaçıyorum. Çünkü ben ileri atarken tamam adımlı yumruk çalışıyorum ama geri kaçına, kaçarken de çalışayım. Yani bir taşla iki kuş vurayım aslında. Hani bir tabir vardır ya, bir taşla iki kuş. Yani çalışırken diğer yönleri de e, çalışalım. E, az önceki dediğim gibi gittim gittim e, sonra adımla geri geldim. Bu bana hiçbir şey kazandırmaz. Ama benim gardımı alıp bu şekilde geri gelmem bana çok şey kazandırır. Özellikle e, sparring maçlarında. E, bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sparring yaptığınızda e, bu detay çok önemli. Benim size tavsiyelerim şudur. Mutlaka dişliğiniz olsun. Mutlaka kaval, e, özür diliyorum, kickbox yapmıyoruz, kaval koruyucu değil, kafa koruyucunuz olsun. Kasık koruyucunuz olsun. Yani dişlik, e, kafa koruyucu ve kasık koruyucu mutlaka olsun. Ve özellikle maç yaparken boks ayakkabısı olursa çok çok iyi olur. Normal spor ayakkabı değil de boks ayakkabısı olsun. E, bir de e, şu var, sparring yaparken, yani antrenman maçı yaparken Türkçe deyimle eldiven kalitesi çok iyi olsun. Eğer birinin eldiven kalitesi kötüyse arkadaşlar e, zarar verir karşı tarafa. Yani ince eldivenle kesinlikle sparring yapmayın. Bu bir. Büyük eldivenle sparring yapın. Çünkü ince eldiven, özellikle çok yumuşak eldivenler hem e, vuran kişinin parmağını kırma e, riskini arttırıyor. Hem de karşı tarafın e, kaş, ne bileyim başka bölgelerde açılma riskini arttırıyor. O yüzden bunlara çok çok e, dikkat edin. Çünkü gerçekten de sparring yaptığınız kişi eğer kaliteli ise, sizin ayarınızdaysa size bir şeyler katar. Ama tutup da bodoslama böyle sokak e, işte pazarcı kavgası e, gibi olursa e, Bu da size zarar verir ve öğrendiklerinizi de unutturur size. E, o yüzden sparring partnerinizi çok çok iyi seçin ve maç yaparken birbirinizi knockout etme düşüncesiyle değil de birbirinize bir şeyler katma düşüncesiyle, yani birbirinizden bir şeyler öğrenme düşüncesiyle maç yapın. O zaman daha hızlı ilerlersiniz ve rekabet oluşur. Öbür türlü e, sen sert vurdun ben vurayım, e, o daha çok kaba kuvvete dönüşüyor. E, onu maçta yapacağınıza torbada yapın. Torbada cansız bir torba, hiçbir şey yapmıyor. Bu konularda çok e, duyarlı olmanızı, dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. E, eğer istediğimiz kadar teknik çalışalım, partnerimiz, yani antrenman partnerimiz, sparring partnerimiz eğer bize uygun değilse gerçekten de hem spordan soğuyorsun, yani istedi, istemiyorsun, yani vücut istemiyor, hem de ilerlemeni e, inanılmaz bir şekilde engelliyor ki kendisine de zarar veriyor aslında. O yüzden e, bu konulara çok çok dikkat edin. Evet arkadaşlar, bugün benden bu kadar. E, umarım katkı sağlamışımdır. Görüş, öneri ya da e, düşüncelerinizi e, yorum olarak e, yazın. Ben e, elimden geldiğince cevaplamaya çalışayım. Hoşça kalın, boksla kalın ve her zaman sporla kalın.